Aslında sadece zeytinimizi, ağaçlarımızı tehdit etmiyor. Bu yasa geleceğimizi tehdit ediyor ve meclisten geçti. Halkımızın, yurttaşlarımızın karşı çıkmalarına, bu konuda bilim insanlarının açıkladığı raporlara rağmen ne yazık ki meclisten geçti ama biz o gün de meclisin önünde söylemiştik yurttaşlarımızla beraber. Bu bir son değildi. Halka rağmen yapılan hiçbir şeyin başarıya ulaşma ihtimali yok ve toplumda kabul edilme ihtimali de yok. İşte bu yüzden de bu direniş bugün Milas'ta, Akbelen'de yine devam ediyor. Sadece konu orada ormanlar, ağaçlar ve zeytinlik alanlarla da sınırlı değildi. Bakın o yasanın detayında meralar, bütün alanlara ilişkin bir yasa teklifi aslında buradan geçti. Ve Muğla'nın, ülkemizin suya da ihtiyacı var. Bu yasa su kaynaklarımızı da tehdit ediyor. Zeytin yasasına zaten aykırı. Bu konuda Anayasa Mahkemesi'ne de gerekli başvuruları yaptık. Ama şuradan şunu ifade edeyim. Biz net bir şekilde bugün halkımızla, yurttaşlarımızla beraber şu mesajı veriyoruz. O zeytinlikleri söktürmeyeceğiz, tarihimizi söktürmeyeceğiz, geçmişimizi söktürmeyeceğiz ve geleceğimiz için de zeytinin güzelliğini, zeytinin yeşilini kömürün karasına da değiştirmeyeceğiz.